Merhabalar. Hz. Mehdi'nin zuhurunu Avrupa nasıl karşılayacak?
İmam Mehdi Avrupa'nın özetidir. Yani bütün dünyanın, modern dünyanın özetidir. Yani çağlar üstü son derece moderndir. Onlar da bunu istedikleri için hem Birleşmiş Milletler kabul edecek, hem NATO, hem Amerika ve hepsi kabul edecekler. Yani tam onların istediği gibidir Mehdi. Böyle sevecen, merhametli, dindar, Kur'an'dan hiç taviz vermeyen, tam İslam'a göre yaşayan ama dünyayı da cennete çevirmek azminde olan bir insan olarak zuhur edecektir. Onlar da ondan bilgisiz değil. Birleşmiş Milletler'in duvarında Mehdi'nin yapacağı işler yazar. Kabartma olarak. Yani taş üzerine yazılmıştır. Onlar ondan habersiz değil. Ama sahtekar masonlar Mehdi'ye karşı olacaklar. Yani onlar Deccal ordusunda olacaklar. Gerçek masonluk da Mehdi'yi destekleyecek. Mesela gerçek tapınak şövalyeleri <coughs> yüzlerce yıldan beri Mehdi'yi bekliyorlar. Mesela gizli bir Musevi örgütü vardır. Ona Kur'an'da da işaret eder. Yani Musevilerden adaleti ayakta tutan, adaletle iş gören, şeytan Allah'ından bir gruptan bahseder. Kur'an'da ayet. Ayrı bir topluluk, Musevi bir topluluk. Gizli bir topluluk ama güçlü. Yani belki de masonluğun arkasındaki güç bu. Yani birçok büyük gücün arkasındaki güç. Onlar da dahil destekleyecekler. Yani metafizik harika olaylar olacak ama aklın ihtiyarını kaldırmayacak bu. Mesela Birleşmiş Milletler'de şöyle bir yazı var duvarda. Mehdi'nin özelliği yazar. Koskoca taş üzerine yazılmıştır. İnsanlar kılıçlarını çekişle dövüp saban demiri, mızraklarını bağcı bıçağı yapacaklar. Ulus ulusa kılıç kaldırmayacak, savaş eğitimi yapmayacaklar artık. Bu Mehdi'nin yapacağı görevdir. Yeşaya 2'ye 4.